Hayırlı günler dostlar. Dün yayınladığımız haberde İsrail Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye seyahat etmeyin uyarısını aktarmıştık. İran'a yönelik kesin olarak istihbarat alındığı yönünde özellikle Türkiye'deki İsrail vatandaşlarına yönelik uyarı yayınlanmıştı. Bugün itibariyle dostlar 14 Haziran tarihinde Dışişleri Bakanlığımızdan Sözcü Tanju Bilgiç bu soruya şu yanıtı veriyor. Son günlerde bazı ülkelerin Türkiye'deki vatandaşlarına yönelik seyahat uyarıları yayınladığı görülmektedir. Söz konusu uyarıların farklı uluslararası gelişmelerle veya saiklerle bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Esasen ilgili makamlarımız tarafından terörle mücadeleye ilişkin işbirliği mekanizmalarımız çerçevesinde gerekli her türlü güvenlik önlemi alınmaktadır açıklaması yapılıyor. Geçen günlerde de İngiltere'nin dostlar Türkiye'de bazı bölgelere seyahat etmeyin uyarısını aktarmıştı ki genellikle Kilis hariç Suriye sınırındaki bölgelerdi. Bu bağlamda özellikle İran ülkemizi karıştırmaya çalışacak gibi gözüküyor. Gerek Suriye'ye yaptığı sevkiyatlar, gerekse de Türkiye'ye gelen turistleri tehdit etmesi bağlamında. Yine dostlar İran demişken haberleri aktaralım. Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov İran'ı ziyaret ediyor. Meredov İran'daki temasları kapsamında İran rejimi Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'la görüşüyor. Rusya'ya ait helikopterler Suriye'de Mare'nin güneyindeki Harbel köyünde uçuş gerçekleştiriyor. Görüntüler MENA Rapor tarafından servis edilirken burada helikopterlerin uçuşunu görmektesiniz. Azerbaycan Ordusu Savunma Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Savunma Bakanlığı tarafından onaylanan 2022 yılı muharebe eğitim planına uygun olarak Azerbaycan Ordusu'nun tank birliklerinde ileri sürüş ve ileri ateş eğitimi konusunda çeşitli tatbikatlar yapıldığına dair yeni görüntülerde servis ediliyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Katar'ın başkenti Doha'yı ziyaret etti. Ziyaret bağlamında Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani ile görüşme gerçekleştiriyor. Daha sonrasında Katar'la Ermenistan arasında çok sayıda ikili anlaşma imzalandı. Önce baş başa, daha sonrasında heyetler arası yapılan görüşmeden sonra ekonomik, ticaret, sağlık, eğitim ve gıda güvenliği başta olmak üzere birçok alanda anlaşma imzalanırken yapılan açıklamada ilişkilerin güçlendirilmesi mesajı verilirken özellikle karşılıklı çıkarlara dayalı bölgesel ve uluslararası gelişmeler ele alındı açıklaması yapılıyor. Belçika'nın başkenti Brüksel'de tren istasyonlarına yerleştirilen sabit şarj bisikletleriyle yolcular pedal çevirerek telefonlarını ücretsiz olarak şarj edebiliyor. Brüksel'deki Güney Tren İstasyonu'nda bulunan 4 adet sabit bisikletle pedal çevirenleri görmektesiniz.
Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu haberi servis ediyor. Halep kırsalından Haseke kırsalına temas hattında Rus helikopterlerin uçuş gerçekleştirdiği, burada özellikle Rusların Haseke'nin kuzey kırsalında devreye gezdiğine yönelik haber paylaşılmış. Sabah diğer kanalımızda yayınladığımız videoda Kırgızistan'la Tacikistan arasında çatışma çıktığını, Tacikistan'ın Kırgızistan'a bomba fırlattığını, daha sonra da sınır muhafızlarının havan topu fırlattığını söylemiştik. Öğleden sonra Kırgız-Tacik sınır durumunda son durum nedir şeklinde 13.50'de haber paylaşılıyor. Kırgızistan ve Tacikistan Sınır Teşkilatı temsilcileri Batken bölgesinin Bulakbaşı semtinde görüşmelere devam ederken Kırgızistan Sınır Servisi'ne göre toplantıya sınır birliklerinin kolluk kuvvetleri başkanları katılıyor. Taraflar sınır muhafızlarının ateş açma nedenini araştırırken daha sonrasında görüşmeler sonrasında sınır muhafızlarının görevden alınmasına karar veriliyor. Tacikistan ve Kırgızistan'dan hangisinin sınır muhafızları görevden alındı? İkisi de mi alındı? Bu konuda bir bilgi yok çünkü ateşi açan Tacik tarafıydı. Saat 13 itibariyle Kırgız-Tacik sınır durumunda durumun gergin olduğu tahmin ediliyor ifadesi de kullanılmış dostlar. Bu iki ülke sürekli çatışıyor. Muhtemelen bir hafta sonra yine çatışma çıkacak. Daha sonrasında yine çatışma çıkacak. Bunun sonu yok gibi gözüküyor çünkü sınırlar öyle tuhaf çizilmiş ki Rusya bilerek bu sınırları çizmiş durumda. Yine Kazakistan sınırının yakınında biyolab kurulacak. Dolayısıyla Kırgızlar tepkili. Bişkek'e 80 kilometre uzaklıkta biyolojik laboratuvar inşa ediyor. Bugün bizzat 14 Haziran'da Akipres'te yapılan basın toplantısında Erk Partisi lideri Tursunbey Bakir kendisi bu açıklamalarda bulundu. Kazakistan'a yönelik suçlayıcı açıklamalar yapılırken bu bağlamda haber servis ediyor. Bunun dostlar halkımız için çok tehlikeli olduğunu belirten yetkili, kendisi özellikle Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'den bu konuya dikkat etmesini istiyor. Ayrıca gençleri biyolabın inşasına karşı çıkmaya çağırdı. Halkın tehlikede olduğu belirtilmiş. Kırgızistan'ın bu sorunu çözmesi gerekiyor. Yetişkinler göz yummamalı açıklaması yapılmış. Üstelik seviye 4 biyolabın inşa edileceğini de hatırlatalım. Bu bilinen tüm virüslerin Kazakistan'da biriktiği anlamına gelir. Orta Asya'da böyle bir laboratuvar hiç olmadı açıklaması yapılıyor. Türkiye, İtalya ve Rusya'da da destekçileri var şeklinde ilginç ifade kullanılırken Bakateye bu konunun küresel düzeyde gündeme getirilmesi durumunda Birleşmiş Milletler'in ilgileneceğini düşünüyoruz açıklamasını yapıyor. Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'a da bir çağrı yapılmış durumda. Kırgızistan'la Kazakistan arasındaki gerilim devam ediyor. Geçen günlerde gümrükteki olaylardan dolayı Kazakistan'ın Kırgızistan'ı uluslararası mahkemelere verdiğini de hatırlatalım.
Rus medyasından haber başlıklarına bakalım. Detayları aktarmayacağız dostlar. Öncelikle Tacik ordusu Kırgız sınır muhafızlarına havan ve RPG'lerle saldırdı başlığı atılmış. Karadeniz bölgesinde en az 10 NATO askeri uçağından bahsediliyor. İran'da ilk kez Amerika'nın stratejik dronlarına karşı bunları yok edebilecek kompleksin fark edildiğine yönelik haber paylaşılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı'nı görmekteyiz. ABD, Ukrayna tarafından talep edilen 1000 obüs ve 300 HIMARS çok namlu roket atarı sağlamaya hazır açıklamasını yapıyor. Klinsni'de olağanüstü hal, güçlü bir patlamanın ardından Rus Havacılık Kuvvetleri'nin savaş helikopterleri şehrin üzerinde çember çiziyor. Rus ağır insansız hava araçları muhripleri batırabilen gemi savar füzelerle donatılacak. Belarus'ta Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin korunan gizli nükleer tesisinde faaliyet olduğu fark ediliyor. Bir antitank mayını tüm bir tank şirketinin ilerlemesini durdurdu başlığı atılırken, Severodonetsk Banliyos'unda Ukrayna'ya S-300 hava savunma sisteminin ilk kez tespit edildiği belirtiliyor. Rus savaş helikopterleri Türk taarruzundan 12 saat önce Münbiç üzerinde tespit edildi ki bu haberi zaten aktarmıştık. Evet dostlar, Rus medyasından da haberleri bu şekilde özetlemiş olduk. Bir önceki videomuzda mayın gemilerimizden bahsetmiştik. O videoyu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu arada dostlar, son olarak şunu da söyleyelim. Roketsan tarafından yapılan paylaşımda aziz milletimizden aldığımız güç ve memleket sevdasıyla denizlerin altından uzayın derinliklerine ülkemiz için üretmeye ve çalışmaya devam. Roketsan 34 yaşında paylaşımı yapılıyor. Yine bugün Jandarma Teşkilatımızın 183. kuruluş yıl dönümü, bunu da hatırlatmakta fayda var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.